Onun için Allah'ın takdiri insanın yaptığıyla yakalanma üzerine. İyiliğimizi bize e, tabiri caizse yaratması, fıtrat değerler üzerinde. Bakın bununla ilgili Allah Resulü'nün harika bir ifadesi var. Ne diyordu? İnsan fıtrat üzerine yaratılmıştır. Fıtrat, bizimkiler bazen bunu şöyle tercüme ediyorlar. Müslüman olarak yaratılmıştır diyor. Efendim, Müslümanlık bir tercih halidir.
Tercih.
Tercih halidir. Tercih halinden önce Müslüman olunmaz. Müslümanlık tercih halidir. Dolayısıyla bu fıtrat insanın, bütün insan, Gonzales'in çocuğu da öyledir. Gonzales'in çocuğu da mümindir. Yani Ebu Cehil'in çocuğu da mümindir. Hazreti Muhammed'in çocuğu da mümindir. Belirli bir yaşa kadar irade değerinin öne geçip davranışlarını şekillendirene kadar. Bunun için Allah insana bu alanı bırakıyor. Daha sonra annesi babası. Niçin onu söylüyor? Çünkü eğitimdir insanı şekillendiren. Şekillendiren şeyin eğitim olduğunu aslında Allah Resulü söylüyor. Buradan mesela bizim diğer çalışmamıza bir atıf yapıp geri döneyim. Biliyorsunuz şirk inanan insanın özelliğidir. İnanmayan insan müşrik olmaz.
Olmaz, doğru.
Şirk Allah'a inanmak zorunda. Çünkü Allah'ı kabul edeceksiniz ki müşrik olasınız. Allah'ı kabul etmezseniz size kafir diyorlar, ateist diyorlar, başka bir şey diyorlar. Şimdi bu insanlar şirkin hangi değeri üzerinden tırnak içinde sapıtıyorlar? Uluhiyet değil hocam. Uluhiyette sorun yok. Yani gökte bir tanrı var. Her şeyi yapabilir. Bu konu, bunu Eskimo'ya da sorsan itiraz yok. Ancak rububiyet konusunda sıkıntı var. Tanrı'nın şirke düştüğümüz en büyük sıkıntı rububiyettir. Yani Allah'ın eğitici, öğretici vasfı, hani insanla paylaştığı bazı değerler var ya, görmek, işitmek, şudur budur. Bu vasıflar üzerinden biz insanlar şirke düşüyor. Niye? Diyor ki Allah çok uzakta. Ona yakınlaşmak için onun bazı değerlerini, kutsal saydığı varlıkları aracı koymamız lazım. Şimdi şirkin tam eşit karşılığı aracılıktır. Tam karşılığı aracılıktır. Şimdi Müslümana soruyorsunuz. Siz X'i, kim olduğu çok önemli değil. Bunu Allah'la kendi aranda kutsal bir insan ve aracı olarak görürsen, Kur'an'ı tanımlamaya göre kendini nereye koyacaksın? Hadi bana söyle. Bu senin kaderin mi? Hatırlayın, bu kader üzerinden bu işin bağlantısını yapıyoruz. Şey diyordu ki Mekkeli müşrikler Allah Resulü onları davet edince, Muhammed diyorlardı, ey Muhammed çok uğraşma.
Evet.
Allah seni mümin, bizi kafir yarattı. Bu senin de elinde değil, benim de elimde değil. Ayet ne diyordu? Ağızlarla yalan söylüyorlar ya.
Evet.
Bugün de aynı hocam. Bizim insanımız çıkıyor kürsüye diyor ki Allah bizi Müslüman yarattı diyor. Hocam Rize'de doğan bir insanı Allah Müslüman yaratmışsa, Çin'de doğan bir insanı ateist yaratmışsa, Çin'de doğan bir insanı Allah'ın soru sorma şansı var mı? Hani ne diyordu biz yani peygamber göndermeden insanlara azap etmeyiz.
Yani.
Ne olacak? Çin'de peygamber yok. Ne yapacağız şimdi? Onun için siz Allah'ın kainattaki düzenini, tabiattaki düzenini insanın fiillerine, eylemlerine atfederseniz altından çıkamazsınız. Tıpkı eski Yunan'ın çıkamadığı gibi, çünkü onlar çıkamadı, tanrılar ürettiler. En büyük tepedeki tanrıya ne koydular adını? İşte şunu koydular. Öteki aşağıda Araplar tanrı üretti. Aslında bizim de yeryüzünde dolaşan bir sürü tanrılarımız var. Ama adları Hubel değil hocam.
Afrodit değil, adların e, ne bileyim e, şu değil bu değil, Ra değil, Zeus değil, adları başka.
Evet.
Niye adları başka? Çünkü ona insan Allah'la kendi arasındaki Tanrı demiyor. Bunun takdir edilmiş Allah'ın sizden önce yarattığı bir kutsal değer olarak görüyor onu.
Hocam biraz birkaç somut örnek versek. Mesela evliya, enbiya gibi mi?
Aşağı yukarı yani şöyle anlatayım. Kur'an mesela çarpıttığımız kavramlardan biri budur.
Evet.
Mesela Allah rahmet eylesin Muhammed Kutub'un düzeltilmesi gereken kavramlar diye kitap var. Mesela bunlardan biri şefaat kavramıdır. Biri veli evliya kavramıdır. Kur'an açıp önünüze koyduğunuz zaman Allah orada kimin evliya olduğunu söyler zaten. İnanan kadınlar, erkekler, birbirine hakkı tavsiye edenler, şerden uzak tutanlar. Yani bildiğiniz mümini tanımlar. Dört köşe bir tanımdır bu. Mümini tanımlar. Herkes birbirinin velisidir, evliyasıdır. Bu tanımı biz buradan çıkarıyoruz hocam. Kurumsal bir kişiliğe getiriyoruz. Diyoruz ki evliya şu sülaleden gelmek zorunda. Seyda olmak zorunda, şu olmak zorunda, ne bileyim kafasında şöyle sarık olmak zorunda, entarı giymek zorunda falan filan. Bir evet el öptürmek zorunda.
El almak zorunda vesaire.
Zaten biliyorsunuz öpme kültürü insanı aşağılamanın en önemli <laughs> kültürlerinden biridir yani. Bu kültürü artık insanların bırakması gerekiyor. Niye bu sorunu çözemiyoruz? Çünkü hocam başa dönemiyoruz. Suyun başına dönemediğimiz için biz altta hala bulanık sularla uğraşıyoruz.
Evet.